Evet değerli izleyenler, bültenimizin başında, gün ortasının başında aktardığımız bir haber vardı biliyorsunuz. Ee, bu haberi konuşacağız tabii ki haberin sahibiyle. Odatv Yazı İşleri Müdürü Can Özçelik. Biraz önce Öztürk demişim, kusura bakmayın. Ee, Öz, Özçelik, Can Özçelik bizimle birlikte. Merhaba Can Özçelik, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, merhaba, iyi yayınlar.
Ee, biraz sesi yükseltebilirsek. Elinize sağlık, çok e, gerçekten önemli bir röportaj ee, ve bugün de pek çok siteye de düştü. Biz de haberlerimizde aktardık. Emekli Orgeneral Galip Mendi ile yapmış olduğunuz bir röportaj. Burada aslında e, Korkut Eken'in ve Atilla Peker'in e, en çarpıcı kısmı belki de burası. Kendisini ziyarete geldiklerini söylüyor ve bir anlamda e, Sedat Peker'in e, ifadeleri de doğrulanmış oluyor. Öyle değil mi?
Evet. Evet, Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker'in dilekçe verdiği dilekçe sonrasında tabii orada isimler var. Korkut Eken ve Galip Mendi. Bugün ikisi de hayatta.
Evet.
Ee, tamamen işte gazetecilik refleksiyle hemen Galip Mendi'ye ulaştım ve dedim ki bu iddialara siz ne diyorsunuz? Zaten ilk telefonu açtığında hemen e, evet bugün ben bugün de ben bu iddiaları duydum ve elli yıla yakındır e, bu ülkeye hizmet ediyorum.
Biraz sesi açabilirsek, yükseltebilirsek.
Bu iddialar da beni çok üzüyor dedi ve ardından da e, sorularıma tek tek verdi.
Hı hı.
E, her soruma da yanıt verdi Galip Mendi. Hiçbir soruda, hiçbir soruma e, bunu yanıtlamak istemiyorum demedi. Hepsine açıkça yanıt verdi. Ben de bütün röportaj, röportajda ne sorduysam Galip Mendi'ye yazımda da haberde de hepsini yayınladım. E, evet, Korkut Eken'in e, Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker'le e, Kıbrıs'taki e, o e, Sivil Savunma e, Daire Başkanlığı'na o zaman orada görevli olduğunu söyledi Galip Mendi ve Korkut Eken ve Atilla Peker'in ikisinin birlikte kendisinin yanına geldiğini, hatta o dönem e, Hasan Kundakçı Paşa'nın da orada e, görev yaptığını e, ve onları da onu da ziyaret ettiklerini söyledi Galip Mendi. E, ve e, ama dedi ben dedi o dönem dedi e, Korkut Eken'i saygı duyduğum dedi kahraman, ben öyle biliyorum, zamanda da tanıyorum kendisini ama yanında geçti Sedat Peker kardeşi Atilla Peker sonradan öğrendim. Ama evet Atilla Peker'le beraber beni ziyaret etti. Hatta ben onlara araç tahsis ettim. Renault Toros, Beyaz Toros tahsis ettik.
Hı hı.
Ama Korkut Eken bana burada P K K'lılar e, tedavi ediliyor. Biz bunun istihbaratını aldık ve biz bu istihbaratı değerlendirmek için, bunu araştırmak için Kıbrıs'a geldik diye söyledi dedi Galip Mendi. Korkut Eken'in e, bu şeyi istihbaratı Hasan Kundakçı'ya da e, yaptığı görüşmede ona da söylediğini ifade etti Galip Mendi. E, ve biz de bu P K K e, Kıbrıs'taki P K K'lıların e, tespiti ve bu istihbaratın değerlendirilmesi, değerlendirilmesi için e, bir araç istediler.
Hı hı.
Biz de o aracı kendilerine tahsis ettik. Dedi şöyle, şöyle bir iddiada bulundu.
Beyaz Toros.
Kutlu Adalı'nın oturduğu yer Lefkoşe. Biz Lefke'deydik. Arasında da e, bir, bir buçuk saatlik mesafe var. O yüzden e, e, bizden aldıkları araçla Lefkoşe'ye gittiklerini düşünmüyorum dedi.
Hı hı. Hı hı.
E, ardından da e, e, yine partinin e, kendileriyle alakalı olduğu yönünde, yani Sivil Savunma Daire Başkanlığı'yla e, ilgili olduğu yönünde Kıbrıs'ta çok yönde iddialar olduğunu e, ifade etti ama onda bir küçük bir grup tarafından yapıldığını söyledi. E, ve kesinlikle bizim bu konuyla bir ilgimiz yok dedi. Zaten dedi ben dedi doksan dört doksan altı yılları arasında e, orada görev yaptım. Kutlu Adalı'da e, öldürülmeden önce zaten tayinim çıkmıştı. Ben zaten orada görevli değildim dedi. Daha sonra da e, Türkiye'ye göreve Türkiye'ye döndüğünü söyledi.
Hı hı.
E, ama oradaki manastır baskını ile ilgili de ilginç bir ayrıntı verdi Galip Mendi. Dedi ki e, biz dedi P K K'nın o manastır çevresine silah gömdüğü yönünde bir istihbarat aldık dedi. Ve dedi o istihbaratı araştırmak için bizden dedi araç istediler dedi. Biz de dedi yine Toros marka e, bir araç tahsis ettik dedi. E, ve o baskında yine Toros marka, manastır baskınında da Toros marka araçların kullanıldığını öğrendik dedi. Kutlu Adalı'da e, o baskında Toros marka araçları gördüğünü ve bu araçların da e, Seferber e, Sivil Savunma Daire Başkanlığı'na e, ait olduğu yönünde yazılar yazdı dedi. E, bu dedi bizi çok zor durumda bıraktı dedi ama dedi biz dedi sadece orada manastır çevresinde P K K'lıların silah gömdüğü istihbaratı vardı. O araştırılacaktı. Biz de o aracı o yüzden verdik dedi. İddiası böyleydi.
Hı hı.
Ve e, Korkut, ben Korkut Eken'in e, Atilla Peker'e e, orada silah verdiği yönündeki iddiası, yani Atilla Peker'in iddiası, Korkut Eken bana Galip Mendi'nin odasının yanında silah verdi, Uzi marka silah verdi demişti. O soruyu da yönelttim. Dedim ki e, Korkut Eken'in elinde bir şey var mıydı? Bir çanta, bir poşet, başka bir şey var mıydı? Evet var dedi. Bir bond çanta var dedi ama içinde ne olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hı hı.
E, çünkü dedi bizden sonra da başka yerlere de ziyarete gittiler ama çantanın içinde silah mı var, başka bir şey mi var, dosya mı var onu bilmiyorum dedi. Ama Korkut Eken'in elinde bir bond çanta vardı dedi. Şimdi e, Bir, bir şey daha söyledi, bu da önemli. İlkay Adalı, Kutlu Adalı'nın eşi İlkay Adalı'nın şikayeti üzerine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bir dava açılmıştı.
Hı hı.
Bir iddia vardı, Galip Mendi'nin burada ifade vermediği yönünde. Bunun tam aksini söyledi Galip Mendi. İfade verdim dedi. Ledra Palas'ta, o, o ara bölgede, Kıbrıs'taki ara bölgede Ledra Palas'ta on yedi hakimin karşısına çıktım. Hepsi tek tek ayrı ayrı sorular sordular bana. Hepsini tek tek yanıtladım dedi. Ben ifade verdim ve tanık olarak ifade verdim dedi. Yani ben orada bir şüpheli veya o olaya ilişkin bir kişi olarak ifade vermedim, tanık olarak ifade verdim dedi. E, ve bütün soruları yanıtladı. E, tabii burada e, şimdi tarafların, iddiaların bir tarafı olan e, Galip Mendi konuştu. Şimdi Korkut Eken de, yani Korkut Eken'in de konuşmasını bekliyoruz. Umarım konuşur.
Hı hı.
En azından Atilla Peker'in iddialarının, verdiği dilekçe, dilekçedeki iddiaların gerçek olduğu ortaya çıkmış oldu Galip Mendi'nin de bu e, röportajıyla.
Hı hı.
E, ve Galip Mendi'nin burada anlattıkları çok önemli. Hem Kutlu Adalı cinayetinin e, tekrar o cinayetin soruşturmasının tekrar açılması ve o cinayetin aydınlatılabilmesi için Galip Mendi'nin verdiği bu röportaj, Oda T V'ye verdiği bu röportaj çok önemli. Bence e, bundan sonraki süreçte de e, diğer aktörlerin de konuşacağını düşünüyorum ben.
Evet. Ee, peki diğer aktörler de konuştuğunda sizce yeniden bir e, yargılama başlar mı? Zaman aşımı meselesi e, konuşuluyor biliyorsunuz. Bu hem Uğur Mumcu için de benzer açıklamalar gelmişti aslında Sedat Peker'den. Kutlu Adalı için de öyle. E, na, ne olur sonrasında?
Zaman aşımı tartışması var ama e, yeni bir yeni bir bilgi, yeni bir delil ortaya çıkmış. Artık bu saatten sonra zaman aşımı e, olmaz.
Hı hı.
Yeni bir soruşturmada yeni bir delil olduğu için soruşturmalar kapatılabilir ama e, sonsuza dek kapatılamaz. Yeni bir delil bulunduğunda o soruşturmalar yeniden açılabilir. O davalar çünkü faili meçhul bir dava. Faili meçhul bir dava olduğu için yeni bir delil bulunmuş, yeni bir tanık ortaya çıkmış ve o tanık demiş ki evet biz Kutlu Adalı'yı öldürmek için Kıbrıs'a gittik demiş. Öldüremedik ama Kıbrıs'a gittik demiş. Şimdi ama daha sonrasında Adalı faili meçhul artık zaman aşımı ortadan kalkar e, ve e, Kutlu Adalı cinayetinin de tekrar e, soruşturulması gerekir.
Hı hı.
Bu, bu bilgiler ışığında tabii ki.
Hı hı. Peki e, Atilla Peker'in ifadesini hiç inceleyebildiniz mi e, Can Özçelik? Baktınız mı o ifadeye? O da çok çarpıcı. E, Evet, Korkut Eken bana Jericho bir silah verdi diyor.
Evet.
Birkaç kere keşifte bulunduk diyor. E, aracını durdurarak bize teslim edilmesinin sağlanmasını istedik diyor Adalı'nın. Yine sonrasında Türkiye'ye döndük ve bu iş halloldu.
Evet.
Ee, Korkut Komutan bana e, Atilla buraya geleceğiz tekrar dedi diyor. İlginç yani, bu ifadedeki notları nasıl nasıl değerlendiriyorsunuz acaba?
Şimdi şöyle bir e, Sedat Peker ve kardeşi Atilla Peker'in e, bugün e, Sözcü Gazetesi yazarı Aytunç Erkin de yazdı. E, Sayın Süleyman Soylu da Habertürk'teki programda bunu söyledi. Devlet göre istihbarat görevlisi dedi Sedat Peker için. Şimdi Korkut Peker hem emniyette hem e, askeriyede hem işte istihbarat teşkilatlarında çalışan, görev yapan bir isim.
Evet. <clears throat>
E, Mehmet Ağar zaten Emniyet Müdürlüğü yapmış, İç, İçişleri Bakanlığı yapmış. Devletin her döneminde doksanlar özellikle e, o e, faili meçhullerin çok yoğun olduğu dönemlerde e, aktif e, hem siyasetin hem bürokrasinin içinde olmuş bir kişi. Şimdi e, burada eğer gerçekten bir e, şey yapılacaksa bugün bir mafya diye tabir ettikleri kişilerin nasıl devlette, devlet kurumlarının o bürokratlarıyla nasıl yan yana geldiğini, e, bunlarla beraber nasıl iş yaptıklarını önce onların açıklaması lazım. Şimdi Sedat Peker bazı ifşalar yapıyor. Atilla Peker diyor ki ben Korkut Eken'le beraber gittim, silah verdim diyor ve biz bunları araştırdığımızda, araştırmamıza da gerek yok. Verdiği isimlere telefon açıp sorduğumuzda evet diyorlar. Yani burada e, orta, ortaya çıkan şey e, kozmik bir bilgi değil.
Hı hı.
Var olan kişiler var, hepsi hayatta ve çıkacaklar, evet yaptık ve şunun için yaptık diyecekler. Belki onlar için bu yaptıkları Sedat Peker'i veya Atilla Peker'i e, böyle işlerde kullanma, kullandıkları onlar için belki e, suç sayılmayabilir. Onlar suç olarak görmeyebilir ama devletin suç işlemeye hakkı yoktur. O yüzden e, şöyle bakmak lazım. E, Sedat Peker yalan söylüyor diyorlar ama Sedat Peker'in söylediklerine karşılığına baktığımızda e, hem Korkut Eken iddiası hem Mehmet Ağar iddiası gerçek çıktı. O yüzden burada e, tarafların, yine en başta söylediğim gibi tarafların, Mehmet Ağar'ın e, ve Korkut Eken'in konuşması gerekiyor. En azından e, Türk halkının doğruları öğrenebilmesi için e, bu isimlerin e, Galip Mendi gibi çıkıp cesurca her şeyi anlatması gerekiyor.
Hı hı. Bugün Recep Tayyip Erdoğan, e, Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sahip çıktı. Ve e, işte <clears throat> mafyaya taviz vermeyeceğiz dedi. Tavizsiz olduk dedi daha doğrusu. Ve sözde babaların racon kestiği Türkiye geride kaldı dedi. Ee, buna da yorumunuz ne olur acaba?
Şöyle, tabii bu bir siyasi e, tavır. E, sonuçta e, Süleyman Soylu, Sayın Süleyman Soylu bir İçişleri Bakanı, hükümetin bir bakanı. Doğal olarak Cumhurbaşkanı da
Dün de Bahçeli desteğini açıklamıştı. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan desteğini açıkladı.
başı, doğal olarak kendi bakanını savunması kadar doğal bir şey yoktur. E, ve belki içeride başka tartışmalar vardır. Belki, belki ileriki dönemlerde e, Süleyman Soylu daha başka bir göreve atanacak olabilir. E, ona sahip çıkıp İçişleri Bakanlığı değil de belki Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı görevini verecektir.
Hmm.
Daha çok yanına alacaktır falan. Böyle iddialar var ama e, neden sahip çıktığının ben çok e, anlamlı bir sor, e, tartışma olmadığını düşünüyorum. Çünkü hükümet, e, hükümetin başı ve hükümetin bakanı sonuçta sahip çıkmak zorunda.
Hı hı.
Çünkü İçişleri Bakanı'nın yaptığı her iş doğal olarak e, Sayın Cumhurbaşkanı da bağlıyor. O yüzden e, sahip çıkıp çıkmama konusu değil, bu siyasettir. E, orada ben hani o siyasi yorum çok yapamam. E, gazeteci olduğum için.
Evet, şimdi açıklama geldi.
Ben
Şimdi aslında herkesin beklediği şey bir adım, öyle değil mi? Yani e, bu Peker'in pek çok iddiasına yönelik ne zaman e, soruşturma başlayacak? Herkes bunu bekliyor tabii ki de.
Evet.
E, şimdi mafya kendisini ihbar ediyor, itiraf ediyor ama hiçbir şey yapılmıyor.
Evet, zaten Süleyman Soylu da,
Bu da çok enteresan.
evet, Süleyman Soylu kendisini ihbar etti. Ee, evet, Süleyman Soylu kendisini ihbar etti. Şimdi yapılması gereken şey şu: o ihbarı bir Cumhuriyet Savcısının alıp Süleyman Soylu'yu çağırıp e, gerekli izinleri alıp, zaten kendisi de söylüyor. Biz bir Cumhuriyet Savcısı çağırdığında ben gideceğim, her şeyi anlatacağım. Gidip e, bir Cumhuriyet Savcısının bunu yapması gerekiyor. Ha, Türkiye'de öyle bir Cumhuriyet Savcısı var mı? Resen o soruşturmayı başlatacak bir, resen de başlatmasına gerek yok aslında. Ortada bir zaten kendi şeyi var, ifadesi var. Ben e, başvuruyorum diyor Süleyman Soylu.
Hı hı.
Bunu açacak bir Cumhuriyet Savcısı tabii ki muhakkak çıkacaktır, olacaktır. E, ama bunun ne kadar sağlıklı yürüyeceği e, tartışmalı. İşte burasını tartışabiliriz. Yani daha dün e, mecliste H S K'ya yedi tane üye seçildi ve biz bir aydır H S K'nın üyesinin işte dört tanesinin AK Parti'nin, iki tanesinin İYİ Parti'nin, bir, bir tanesinin C H P'nin, C H P tarafından seçilen H S K üyelerini tartıştık. Dedik ki AK Parti İYİ Parti'den e, işte e, destek istedi.
Hı hı.
İYİ Parti C H P anlaştı. İşte üç üye verdiler. Yok iki üye verdiler. Bir üye de eksik kaldı. Şimdi bu tartışmaları yaptıktan sonra şimdi H S K zaten e, meclis seçerken siyaset zaten H S K'nın içine girmiş oluyor. Şimdi burada tutup e, ne kadar bağımsız, ne kadar tarafsız bir soruşturmalar, sadece bu soruşturma açısından değil, tüm genel anlamda söylüyorum bunu. H S K'nın yapısı değişti.
Bilim Kurulu.
H S K'nın yapısı değişti ama H S K ne kadar siyasetten uzak ve bağımsız bir yapı haline geldi? Bu tartışılır. O yüzden e, umarım e, böyle Cumhuriyet Savcıları çıkar, etkin bir soruşturma yürütülür ve biz de e, açıkça görürüz her şeyi.
Göz ardında kalan bir mesele de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun konuşmasında şu kısım olduğunu düşünüyorum. O gün dedi ki Sedat Peker'in eşi Özge Peker'den söz etti ve mali işleri Özge Peker üzerinden yürüttüğünü söyledi. Sedat Peker buna ilişkin bir yalanlamada bulundu. Birkaç şirket Özge Peker eşi üzerinde olduğunu söyledi. Ama tabii şu kısım da biraz sanki gözden kaçtı. Özge Peker eğer bir suç örgütü liderinin e, mali işlerini yürütüyorduysa evine düzenlenen operasyonda neden gözaltına alınmadı? Ve şu an eşinin ve çocuklarının yurt dışına çıktığını biliyoruz. Yani Peker öyle söylüyor. E, yurt dışına çıkışı nasıl e, mümkün olabildi? Nasıl izin verildi? E, burada da bir sanki zafiyet var gibi duruyor. Ya da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bunu yeni mi öğrendi ya da bilemiyorum.
Ya aslında
Siz nasıl yorumluyorsunuz?
zafiyet Özge Peker hakkında eğer bir soruşturma yoksa zaten Özge Peker hakkında yurt dışı çıkış yasağı koyamaz. Ha, bir hakkında bir soruşturma olur. Ee, bir soruşturma vardır ve e, hakim der ki veya savcı e, talep eder. O soruşturmanın içindeki soruşturma yürüten savcı e, talep eder. Hakim de karar verir ve yurt dışı çıkış yasağı koyulur ve çıkamaz. Şöyle bir, yani önce şunu sormak lazım. Özge Peker'le ilgili bir soruşturma var mı? Sedat Peker'le birlikte. İkincisi, varsa neden e, soruşturma vardı da yurt dışı çıkış yasağı koyulmadı? Dediğiniz gibi o baskında neden gözaltına alınmadı?
Hı hı.
E,
Yoksa da e, bunu neden geçtiğimiz gün açıkladı Sayın Bakan?
yoksa da tartışma, e yoksa da o zaman deriz ki e yani bunları söyleyene bunları söyleyecek kişi biz değiliz. Yani sonuçta devletin yargı organları var. Şimdi bu biliniyorsa, Sedat Peker'in mali işlerini Özge Peker'in yürüttüğü biliniyorsa, devlet içinde bir soruşturma açılmıyorsa o bizim sorunumuz değil ki, o devletin sorunu. Orada bir zafiyet varsa İçişleri Bakanlığı'nın e, bunu Adalet Bakanlığı'na sorması lazım. Demesi lazım ki e, Özge Peker, Sedat Peker'in işlerini, mali işlerini yürütüyor. Biz bunun tespitini yapıyoruz. Siz neden soruşturma açmıyorsunuz diye burada Adalet Bakanlığı'na sorması.
Hı hı.
Yani burada televizyon ekranına çıkıp mali işlerini onlar yürütüyor demenin e, bize bir faydası yok. Çünkü kaçmış. Kaçmış oluyor Özge Peker. Madem mali işlerini yürütüyordu Özge Peker, Özge Peker'le ilgili neden soruşturma açılmadı? Açıldıysa neden yurt dışı çıkış yasağı koyulmadı? Çünkü eşi yurt dışına çok önce çıkmıştı. O yüzden e, buradaki tartışma aslında birazcık işi e, yolu başka bir yöne çevirmek gibi geliyor. Yani burada doğrudur. Biz, ben şu iddiaya ya, yanlıştır demiyorum. Özge Peker, Sedat Peker'in mali işlerini yapıyor olabilir. Ama bu tespiti ben yapamam ki. Bu tespiti yargı yapar.
Evet.
O yüzden
Pek çok konu gibi bu da bunun da ucu açık duruyor.
Yani o da ben yapamam o tartışmayı. Yani İçişleri Bakanı da yapamaz o tartışmayı. O tartışmayı İçişleri Bakanı da yapamaz. Yani o suç duyurusunu yapıp o soruşturmayı başlatmaları lazımdı.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum Can Özçelik yayınımıza katıldığınız için. Sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz.